<laughs> Arkadaki kerginmeye başladı. Stop ettirdi arabayı amına.
Kürşat yine söyle kanka, sayacağım.
Geldim sayılır.
Bekle abi, ben de bir alt tab yapayım.
Allah.
Tamam, geldim.
Geldin mi?
Hazırsınız.
Hazır mı herkes?
Hazırım ben.
Hazırız.
Hadi sayıyorum. 1 2 3. Kürşat niye o kadar arkada kaldın kanka?
Kanki bekle sen.
Alacağım aklınızı lan, geliyorum. Kurtulamazsınız.
Ben tıkandım bile. 308 bile görmüyor. 7'de.
Burası tehlikeli.
Amına koyayım, tam döneceğim yerde araba geliyor ya.
<laughs> Kürşat bir frene bas. <laughs> Kürşat oradan yardı gidiyor.
Ya takmamam lazımdı ya. Neyse abi öteki tarafta görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka.
Bir ayar daha çekmem lazım.
Lan vurma lan.
Ay,
<laughs>
Bilal Kürşat ışınlandı amına koyayım.
Ne?
Kürşat ışınlandı abi.
ben ışınlandım abi.
Ha, lan var ya.
Ayar yapacağım. <laughs>
<laughs> Lan ne çabuk.
Topla topla anahtarları diyor ya.
Dinle dinle.
Şunla bir olmak hiç indir ya. Deli galiba abi.
Adam ne ara şunu oğlum sen onu ya.
Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim.
Dur abi bekle bir saniye. Sesini kısayım ben.
Acaba bir dakika.
Alırım anahtarını vay. Opet diye ağlamaz o. Takip et o zaman beni, takip et.
Çocuklar geçiyor abi oğlum. Lan Cem Yılmaz ya.
Bana bak, sana da full force koyalım sonra. Reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
4 tane VIP şey vermiş bana.
Sen şimdi reklamı göreceksin ha. Geç finish'im.
Bende olan arabalar gelip duruyor.
Bilal fark et Bilal.
Hazır mısınız?
Ben geldim abi.
İddialı geldin.
Ağladım. Pırpır yok, pırpır yok. Ya. Oo Peluş. 5-0.
Ay, beş.
Geldin mi? Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.